Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizde kırk sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen bölümü geçeceğim ama bölümü geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlıca geçen bölümde neler olduğuyla başlayalım. Geçen bölümde önce Beşiktaş'ı Ziraat Türkiye Kupası'nda dört bir yenmiştik deplasmanda. Daha sonra Konyaspor deplasmanda üç bir yenerek dört maçlık o deplasman serisini bitirmiştik. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde önce Gaziantep'le oynayacağız ligde. Daha sonra da Napoli ile Şampiyonlar Ligi'nin playoff etabına geçeceğiz. Biliyorsunuz yeni bu yeni formata göre lig etabından sonra ilk sekize kalamayan takımlar dokuz ila yirmi dört arasındaki bu on altı takım bir playoff maçı yapıyorlar. Kazanan sekiz takım bir üste çıkıp o ilk sekiz takımla eşleşip son on altı mücadelesine başlıyorlar. Şimdi biz de önce Napoli ile bir mücadele yapacağız. Şimdi hızlıca bir Çağlar, Yusuf, Jadon'ı koyalım buraya. Hmm. Şöyle geçelim, şu taktiğe geçelim. İsmail Yüksek'i koysak buraya, İrfan Can Kahveci buraya, Cankut'u koyduk. Buraya da bakalım. Cengiz, Savio, Rodrigo Ribeiro. Tamam, kadromuz hazır. Tamamen yedeklerden oluşan bir kadroyla çıkıyoruz Gaziantep maçına. Sonrasında <clears throat> Şampiyonlar Ligi maçı için dört gün sonraki dinlendiriyoruz oyuncularımızı. Şimdi kadromuzu bildirdik. Şeyi de vermeyelim o yüzden. kırk yedi numarayı vermiş olayım. Evet, şimdi sürekli son önerilerini yaptık ve maça doğru ilerliyoruz. Şimdi kadrolar ekrana geliyor maç öncesi. Şimdi Fenerbahçe hızlı başlıyor. İrfan Can orta yaptı içeri. Mert Müldür'ün kafası uzaklaştı. Oosterwolde bıraktı. Rodrigo Ribeiro atıyor. kırk dördüncü saniyede Rodrigo Ribeiro'nun golüyle Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Tekrar izliyoruz. İrfan Can Kahveci. Mert Müldür burada vurmak istedi. Oosterwolde'ne kaldı. Oosterwolde pasını verdi. Rodrigo Ribeiro'nun şutu top ağlarda. Fenerbahçe Kadıköy'de bir sıfır öne geçiyor. Oosterwolde şimdi verdi İsmail'e. İsmail. İsmail. İsmail Yüksek pasını verdi. Cankut. Rodrigo Ribeiro'ya doğru. Oo, Semih'ten bir müdahale. Hakem penaltı noktası gösterdi. Hakem penaltı noktası gösteriyor şimdi. V A R'dan incelenecek pozisyon.
Penaltı verildi. Fenerbahçe topun başında şimdi İrfan Can Kahveci var. İrfan Can penaltıyı kullanacak. İrfan Can geliyor. İrfan Can ve iki sıfır. altıncı dakikada Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Mert Müldür pası verdi İsmail'e. İsmail. Mert Müldür'e tekrar Cengiz orta içeri doğru Savio'dan önce uzaklaştırıyorlar. Şimdi Oosterwolde aldı topu orada. Oosterwolde. Oosterwolde geliyor. Oosterwolde İrfan Can'a. İrfan Can pası verdi. Cankut tekrar İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan Can döndü geriye doğru. Kozlowski. Enrique. Kez Yusuf girdi aldı topu. Çağlar. Çağlar şimdi pası verdi İsmail. İsmail'den Cankut'a. Cankut. Cankut gidiyor. Cankut. Cankut girici alana. Cankut pasını verdi. Cengiz. Cengiz'den çok kötü bir vuruş dışarıya. Cankut da güzel. Güzel yani. Güzel girdi pozisyona. Şimdi Kozlowski. Free kullanıyor. Kozlowski Szczesny kurtardı. Çağlar uzaklaştırıyor. Şimdi o topu. İrfan Can. Orta içeriye doğru şimdi. Oosterwolde'nin kafası üç oldu yirmi ikinci dakikada. Fenerbahçe üç sıfır öne geçiyor. Jayden Oosterwolde. Oosterwolde'de çok güzel bir kafa vuruşu. İrfan Can'dan çok güzel bir orta. Tekrar izliyoruz. İşte İrfan Can ortayı yaptı. Oosterwolde'nin kafa vuruşu. Fenerbahçe skoru üç sıfır yapıyor. İlk yarı skor üç sıfır oldu. Bakalım ilk yarıda başka pozisyon olacak mı? Rodrigo Ribeiro aldı topu. Oosterwolde veriyor. Oosterwolde. Jayden Oosterwolde gidiyor. Oosterwolde verdi Savio'ya. Savio orada bir penaltı kararı alındı galiba tekrar. Evet. Hakem penaltıyı veriyor. Şimdi pozisyon vardı izlenecek. Sanki penaltı değil gibiydi ama penaltı yok. Evet. Birazcık ağır bir karardı zaten orada ama. Evet, ilk yarı bitiyor. Fenerbahçe ilk yarıda üç sıfır önde. Cengiz biraz kötü oynuyor. Şöyle bir şey yapabilirim. Cengiz'in yerine Savio, Rodrigo Ribeira'yı koyup Ferguson'u atabiliriz ilk on bire.
İrfan Can orta içeriye şimdi. Orada uzaklaştırdılar. Yusuf verdi pası. Cankut vurdu. Oosterwolde'nin en son şutunda top dışarıya gidiyor. Korner. Savunmaya çarpan top kornere gidiyor. Şimdi İrfan Can korneri kullanacak. İrfan Can geldi. Orta içeriye doğru Oosterwolde yükselmeye çalıştı. Olmadı. Cankut aldı şimdi seken topu. Cankut. Cankut gidiyor. Cankut orta içeriye. Orada uzaklaştırıyorsa bir kez daha İrfan Can yetişemiyor. Taç. Fenerbahçe üç sıfır önde şu anda Kadıköy'de. İrfan Can şimdi korneri kullanacak. İrfan. Diodus uzaklaştırdı. Rodrigo Ribeiro pası verdi. Cankut'a tekrar Rodrigo Ribeiro. Rodrigo Ribeiro uzaklardan vuruyor. üç dört oldu. Rodrigo Ribeiro atıyor. dört sıfır. Tekrar izliyoruz İrfan Can. Rodrigo Ribeiro'ya. Rodrigo Ribeiro'dan Cankut'a. Cankut'tan tekrar Ribeiro. Rodrigo Ribeiro atıyor. Skor dört sıfır oluyor. altmış üç dakika. Daha çok çabalayın beyler diyoruz. Şimdi Çağlar. Çağlar verdi Yusuf'a. Yusuf. Yusuf. İsmail. İsmail'den Savio'ya. Savio bıraktı. Oosterwolde. Jayden Oosterwolde. Oosterwolde. Oosterwolde içeriye doğru Cankut attı. beş oldu. Cankut Konak. Fenerbahçe'nin genç oyuncusu. Golünü atıyor. İşte izliyoruz İsmail. Savio verdi pasını Oosterwolde. Oosterwolde girdi ceza alanına. Pasını verdi. Cankut orada topu ağlarla buluşturuyor. İyice bastırın artık hadi. Haydi yığılın. Yığılın ceza alanına. Şimdi Rodrigo Ribeiro gidiyor. Rodrigo Ribeiro pasını verdi. Mert. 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 İsmail'e. İsmail. İrfan Can vurdu. Diodis son anda. Diodis. İrfan Can. Şimdi korneri kullanacak İrfan. Orta içeriye doğru uzaklaştırdılar. Rodrigo Ribeiro'nun kalıyor top. Rodrigo Ribeiro. Rodrigo Ribeiro. Hat-trick yapıyor Rodrigo Ribeiro. altı sıfır oldu.
Fenerbahçe altı, Gaziantep. İrfan şimdi korneri kullandı. Orada uzaklaştırdılar topu. Dobin, Rodrigo Ribeiro seken topu aldı. Şutunu çekti. Savunmaya çarpan topu ağlarla buluşturuyor. altı sıfır oldu. Şimdi Dobin. Ahmet, Semih. Semih verdi. Dobin. Dobin gidiyor. Lungoyi. Lungoyi. Lungoyi içeri doğru Yusuf engelledi. Oosterwolde aldı gidiyor. Oosterwolde şimdi. Verdi İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can'dan Savio. Muharremi araya girdi. Ahmet. Lungoyi. Lungoyi şimdi Ferguson girdi. İrfan Can. İrfan Can. Evan Ferguson'a. Ferguson. Ferguson. Bıraktı Rodrigo Ribeiro'ya. Rodrigo Ribeiro. Ribeiro. Ribeiro verdi Mert'e doğru. Mert. Ahmet aldı şimdi topu orada. Ahmet. Şimdi Henriquez. Henriquez. Çağlar girdi araya. Çağlar, Ahmet. Ahmet, Çağlar. Çağlar Cankut'a verdi. Cankut'tan Rodrigo Ribeiro'ya. Ribeiro. Ribeiro. Ribeiro girdi içeri. Ribeiro. Ribeiro atıyor. yedi oldu. Ribeiro dördüncü golünü atıyor bu maçta. Rodrigo Ribeiro. Rodrigo Ribeiro Fenerbahçe dördüncü golünü attı bu maçtaki tek Cankut pasını verdi Ribeiro'ya. Ribeiro girdi, vurdu ve dördüncü golünü atıyor. Fenerbahçe yedi sıfır yaptı skoru. Şimdi tehlikeli orta İrfan Can, orta içeri Ahmet uzaklaştırdı. Şimdi Yusuf aldı top orada. Yusuf. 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 Lungo'yu uzaklaştırıyor. Mert araya girdi. Yusuf'a. Yusuf. Savio. Savio. Savio pasını verdi. İrfan Can. İrfan Can vurdu, direkten dönüyor. Taç. Fenerbahçe Antep karşı yedi sıfırlık üstünlüğü devam ediyor Kadıköy'de. Bakalım uzatma dakikalarında başka bir şey olacak mı? Oosterwolde şimdi. Pasını verdi Savio'ya. Savio. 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 İsmail'e. İsmail'den İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan Can döndü. Direkten de Rodrigo Ribeiro. Bunu da atsa beşinci golünü atmış olacaktı. Ama topu yan ağlara yolluyor. Bomboş kaleye atamadı. Ah Rodrigo ah. Son anda atılmaz mı ya? İnanılmaz oynadınız. Fenerbahçe yedekleriyle yedi sıfır kazanıyor. Yani yedek forvetimiz dört tane gol attı. Çok güzel. Cankut da çok iyi oynadı. Bir gol iki asistle de iki asistle bitirdi maçı. O da gerçekten genç yeteneği, genç bir yetenek olarak inanılmaz bir maç çıkardı.
Evet, devam ediyoruz şimdi. Gör bakalım Diallo devam. Güzel. Oynuyor. Güzel. Oynaması güzel bir şey. Biz de oynayamadığı için yollamıştık zaten. Savio'dan sonra e, o gelişimini sonra da gösterip gelip ilk on bire monte ederiz Diallo'yu. Şimdi Napoli deplasmanına doğru ilerliyoruz. Ya da dört tane attı, birinden biri gelir yani. <laughs> Şimdi bakalım. Güzel. Bunları kullanalım. Tottenham elenmiş beş sıfır yenilip Leipzig'e. Manchester United Fiorentina'yı elemiş. Güzel. Yani zaten çok beklen, beklendik bir skor Manchester City için. Manchester United için pardon City diyorum baktığımızda. Szczesny zaten sadece iki gol yedi şimdiye kadar üç maçta oynadı. Bakalım Napoli maçında nasıl performans sergileyecek Szczesny. Evet. Şimdi hemen şöyle. Rodrigo Riquelme kalsın orada. İkinci yarı Savio'yu sokarız. Güzel Due, Salih. Umarım Kyle Walker çok aramayız. Hani, e, Dominik Livakovic ile Szczesny arasında o kadar büyük fark yok ama Mert Müldür'le Kyle Walker'sı var. Evet. Çok meşhur Şampiyonlar Ligi'ne çıktı. Oh oh, hem Lukaku hem Jackson. Güzel. Dörtlü oynuyorlar. Burada sahaları bomboş. Burası boşluğa bak. Yani bizde kalabalık bir orta sahamız var. Orayı biz domine ederiz. Şimdi Salih orta içeriye doğru uzaklaştırdı savunma. Mert. Ashley'e Ashley Phillips atıyor Fenerbahçe ikinci dakikada bir sıfır önde. Ashley Phillips'in golü. Fenerbahçe bir, Napoli sıfır. Tekrar izliyoruz Salih'in ortası. Savun, Napoli savunması uzaklaştırdı burada. Mert'in pasında Ashley Phillips yükseldi ve topu ağlarla buluşturdu. Fenerbahçe Napoli karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Mudryk Friki kullandı. Direkten dışarıya çıkıyor. Direkt dışarı çıkmış olabilir. Ona çok emin değilim. Gutierrez tacı kullandı. Ferguson'a verdi. Ferguson. Desire Doué. Desire Doué gidiyor şimdi tek başına. Desire Doué verdi. Lamine Yamal. Lamine Yamal döndü orada. Lamine Yamal Rodrigo Riquelme, Rodrigo Riquelme indirdi. Pasını verdi. Renato Sanches ve gol ama offside. Rodrigo Riquelme offside'de kalıyor. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Şimdi free kullanacak Napoli. Mudryk. Tehlikeli bir nokta. Szczesny mi? Yok, out. Maç devam ediyor. Şu anda Fenerbahçe bir sıfır önde Napoli'de. Napoli Stadio Diego Armando Maradona Stadyumunda. Mert şimdi tacı kullanacak. Desire Doué'ye verdi. Tekrar Mert Müldür'e. Lamine Yamal. Lamine Yamal baktı kaleye. Lamine Yamal dışarıya. İlk yarıda Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Güzel. Gösterdiğiniz performanstan memnunum. Aynen böyle devam edin de ikinci yarı buraya bir Riquelme yerine bir Savio değişikliği yapalım. Savio korneri kullanacak. Orada içeriye doğru uzaklaştılar. Evan Ferguson verdi pası Desire Doué'ye. Desire Doué'den Lamine Yamal. Tekrar Savio'ya. Savio, Lamine Yamal. Lamine Yamal Savio'ya. Savio, Mudryk girdi araya orada. Van Bommel pasını verdi. N Jackson. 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 Jackson Lukaku'ya doğru. Lukaku. Van Bommel araya girmeye çalışıyoruz. Van Bommel kaptırmadı. Vidic. Oliveira. Oliveira'dan Mudryk'e. Mudryk Lukaku verdi pası Jackson'a. Jackson. Jackson. Diego Carlos giriyor oraya. Gutierrez. Yan penaltı sandım. Çok korktum. Gutierrez. Salih. Mert Müldür. Mert. Phillips'e verdi. Eşi Phillips. Desire Doué. Mert Müldür. Lamine Yamal. Ferguson'a. Ferguson gidiyor şimdi. Evan Ferguson. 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 Ferguson atıyor. iki sıfır. Fenerbahçe Napoli'de iki sıfır önde. Evan Ferguson atıyor. İşte böyle Lamine Yamal pası verdi Ferguson'a. Ferguson bir tek başına Ferg kaleyi gördüğü anda topu ağlarla buluşturuyor. Evan Ferguson.
Evet, iki sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Napoli'de oyuncu değişiklikleri var. O öyle mi? Hemen bir dakika dur. iki sıfır öndeyiz. Hemen e, madem sakat şey sakat bir durumda. Hemen Cengiz'i sokalım orada. Bakayım. Birkaç oyuncu değişiklik daha yapsak olabilir. Şurada Oosterwolde, Renato Sanches yerine İrfan Can, Aa, Gutierrez yerine sokacağım. Şuraya Çağlar. Jackson, şimdi düzeltirim onu. Anguissa. Anguissa. Tamam. Bir maç devam ediyor. Fenerbahçe iki sıfır üstünlüğüyle. İrfan Can friki kullanıyor. İrfan Can tekten dışarıya çıkıyor top. Van Bommel. <clears throat> Şimdi orta içeriye doğru Emmanuel Emeka atıyor. Napoli iki bir yaptı skoru. İşte kriz Emeka böyle yükseliyor. Szczesny ne yapıyorsun? Bir de Szczesny'nin önünde duran ama adam kim ya? Evet, maçın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Napoli'de Fenerbahçe'nin iki birlik üstünlüğü devam ediyor. doksan artı dört oynanıyor şu anda. Oosterwolde friki kullanacak. Oosterwolde ver, ver topu Desire Doué'ye. Desire Doué'den Evan Ferguson. Ferguson Cengiz Ünder'e. Cengiz. Cengiz döndü Mert Müldür'e. Mert. Desire Doué. Desire Doué. Salih. Salih bıraktı İrfan Can'a. İrfan Can uzaklardan vuruyor dışarıya. Yani bir şey söylemek istiyorum ama terbiyemi bozmayacağım İrfan Can için. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe deplasmanda iki bir yeniyor Napoli'yi. Son on altının kapısını araladık. Bakalım. Inter Betis yenmiş. Porto Dortmund, Dortmund Porto yenmiş. Uzatmalarda Juventus Salzburg elemiş.
Diego Carlos. Sarı kart cezası durumuna düşmüş Carlos. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu bölümde önce Gaziantep'i yedi sıfır yendik yedeklerimizle, daha sonra Napoli'yi iki bir yendik. Bir sonraki bölümde önce Fatih Karagümrük deplasmanına çıkacağız. Daha sonra Napoli ile karşılaşacağız. Galatasaray yine kendini öyle zorlu bir Şampiyonlar Ligi maçının sonrasına atmış. Yani bu buralarda nasıl hep denk geliyor bilmiyorum ama ne zaman zorlu bir Şampiyonlar Ligi maçı var orada Galatasaray sahnede yer alıyor. Hatta hani şöyle göstereyim. Hani geçen sezondan başlayalım. Galatasaray nerede? Bu maçta yok. Burada bir City maçı vardı. City maçı sekiz gün önce. Buraya gidiyorum bak. Buraya gidiyorum. Hop, iki Manchester City maçının arasında Galatasaray maçı var. Döndüm. Buraya geldim. Juventus maçından sonra hemen hop Galatasaray maçı. Şimdi yine hop Napoli maçından sonra Galatasaray maçı. Yani bu böyle acayip maçların arasında kendilerini nasıl sokuyorlar bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Hem lig hem Şampiyonlar Ligi kurallarını çeken, şey, tarihlerini, takvimleri çekenlere de bir laf soktuktan sonra bölümümüzü bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Esenlikler. Görüşmek üzere.